Arkadaşlar çantamız bitti. Şöyle gösteriyorum size. Saplarını da taktım ben. Fakat size sap yapılışını şimdi göstereceğim. Fermuarı ve astarı da var. Çok güzel oldu. Bir de e, siyah deri e, sapını da takacağım. Şimdi size sapını göstereceğim, yapılışını. Evet. Bu ilk ilmeği saymadan dokuz ilmek çekiyoruz. Son ilmeği dışarıda bırakarak ondan sonraki ilmekten sık iğne yapmaya başlıyoruz. sekiz sık iğne yaptıktan sonra bir ilmek çekip geri dönüyoruz. Bunun üzerine devam ediyoruz. Sizin isteğinize bağlı olarak e, sıra sayısı değişebilir. Ben sekiz sıra yaptım e, bu çantamızda. Yeterli oldu. Uzunluğunu siz kendi isteğinize bağlı olarak değiştirebilirsiniz. Tekrar zincirimizi çekiyoruz ve dönüyoruz. İki sıramız oldu bile.
Ben dört sıra yapıp çantanın şu yuvarlak kısmını göstereceğim size yapılışını. Siz sekiz sıradan sonra başlarsınız. Bu üçüncü sıramız. Tekrar zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Dördüncü sıramızı yapacağız. Dördüncü sıramızı yaptıktan sonra siz sekiz sıra yapıyorsunuz. Şöyle kıvırıyoruz. Şuradan ilmeğimizi alıyoruz ve devam ediyoruz. Şöyle. Yine her sık iğnenin üzerine bir sık iğne yaparak yuvarlağımızı oluşturuyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, şu araya da bir ilmek atıyoruz. Şu aramız vardı burada. Bu araya da bir ilmek atıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Ve artık yuvarlağımız oluşmaya başlıyor. Her sık iğnenin üzerine bir sık iğne yaparak devam ediyoruz.
Şurada yaptığımız zincir bir tane fazladan sık iğnenin üzerine de sık iğne yaparak devam ediyoruz. Böyle gördüğünüz gibi yuvarlak bir şey olmaya başladı. Bunu birkaç sıra daha devam ettirerek e, kesme, e, bitiş, kesme değil de bitiş kısmını da göstereyim size. Çok zevkli bir sap oluyor ve bunun uzun halinde yapıp farklı bir çantada da kullanabilirsiniz. Evet. Ben örnek çalışma yaptığım için size çok uzun yapmayacağım bunu. Evet, böyle oluşmaya başladı.
Benim çantam otuza otuz oldu. Ya, siz de e, benim yaptığım şekilde yaparsanız otuza otuz bir çanta elde edebileceksiniz. Ya, farklı renklerden yirmişer sıra yaptım. Şimdi kesmeye e, bitiş kısmına geldiğinizde şu hizada olmasına dikkat ediyorsunuz. Aynı hizada olması gerekiyor ki e, dikerken güzel bir e, geçiş olsun. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben size göstermek amacıyla son tarafa göstereceğim. Hemen hemen e, evet, bir tane daha yapalım. Gelmiş olduk. Şimdi burada yapacağımız şey döndürüyoruz. Yaptığımız bir zincir çekelim. Döndük. Tekrar bunun üstüne yapmaya başlıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey sekiz sık iğne ile başlamıştık. sekiz sık iğne ile bitirmek. Evet. Geldik. Tekrar zincirimizi çekiyoruz. Dönüyoruz. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde şekil alıyor ve sap haline geliyor. Yine sapın uzunluğunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha kısa isterseniz ona göre, daha uzun isterseniz ona göre yapabilirsiniz.
Arkadaşlar Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Daha farklı işlerle sizlerle birlikte olacağım. Sadece çanta olmayacak. Evet, burayı da dört sıraya tamamlıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Son sıramıza geldik. Siz yine sekiz sıra benim gibi yapmak istiyorsanız sekiz sıra olarak bitirirsiniz. Önemli olan iki tarafında birbiriyle uyumlu olması. Böylelikle örnek çalışmamız bitmiş oldu. Buradan da dikişi, dikmeye geçebileceksiniz. Dikerken ben e, iğne kullandım. Daha kolay oldu. İğne ile aynı ipten diktim. Şuradaki e, sapı da alalım. Sapı da birlikte takalım. Siz de görün. Şöyle sapımız var. Şu aparatları. Zaten belli kenarlar.
Şöyle biraz zor olsa da takabiliyoruz tabii ki. Şöyle taktık. Şöyle de aynı hizada takalım. Ölçü çok önemli biliyorsunuz. Aynı ölçülerde takıyoruz. Evet. Böylelikle çantamız hazırlanmış oldu. İyi günlerde kullanılması dileğiyle satışa hazır. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.